8 saat değil 24 saat 34 dakika 6 saniye var. Tüm Türkiye'yi kasıp kavuran Duran Adam salgınını İzmir'de devam ettiren Efe kostümlü tiyatro sanatçısı Erdal Çoban 24 saatin sonunda eylemini sonlandırdı. Çoban tam 24 saat 34 dakika 6 saniye ile dünya rekorunu alt üst etmiş durumda. Duran Adam salgını İzmir dışında Balıkesir ve Çanakkale'ye de yayıldı.
Başında fesi, üstünde abası, mintanı, cepkeni, yeleği. O Ege'nin Duran Efe'si tiyatro sanatçısı Erdal Çoban. Taksim Gezi Parkı'na polisin müdahalesini protesto eden Erdal Çoban, Gündoğdu Meydanı'ndaki 24 saat 34 dakika 6 saniyelik eylemine son verdi.
İstanbul'a, Gezi Parkı'na ve Ankara'ya, Kuğulu'ya selam olsun. Bizler sevgi çocuklarıyız. Bizim şiddetle işimiz yok. Olabildiğince küfür dilini ortadan kaldırıp sevgi dilini oluşturmaya çalışıyoruz. Aslında ortada çok büyük bir problem yok. Sadece ağaçların dilini, çiçeklerin dilini, kuşların dilini anlayabilse insanlar problem çözülecek.
O eylemini böyle anlattı ama yaptığı protestoyla dünya rekoru kırdı. Hem de aralıklı ve aralıksız bekleyerek iki rekor birden egale etmiş oldu.
Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç 8 saat demişti ama dedi ki İzmir'de Efe kostümlü bir sanatçı kardeşimiz var. Tam 24 saat 34 dakika 6 saniye durdu. <laughs> Şu anda bizim konuğumuz kendisi. Sizlerle tanıştıracağız, daha yakından tanıyacağız hem de. Erdal Çoban bizlerle birlikte. Hoş geldin Erdal.
Hoş bulduk.
Erdal, şimdi bu eylemlere geçmeden önce istersen kısaca seni tanıyalım. Erdal Çoban kimdir, ne okumuştur, neyle meşguldür?
Ben 9 Eylül Üniversitesi'nden mezunum. Rehberlik Psikolojik Danışmanlık bölümünden ama eşime ait bir sanat atölyemiz var. Sokak Sanatları Atölyesi isminde. 5 senedir İzmir sokaklarını özgürleştirmeye ve sanat yoluyla kent yaşantısına katkı sağlamaya çalışıyoruz. Normalde yaptığımız performanslardan daha farklı bir performanstı. Çünkü son 15 günde İzmir'de sıkıntılı olaylar yaşandı. İzmir genelinden de Türkiye'de çok büyük problemler yaşandı. Biz şiddet karşıtı insanlarız. Yani şiddetle hiçbir şeyin çözülemeyeceğini düşünüyoruz. Ama bu şiddetin tek taraflı olduğunu da ben düşünmüyorum. Yani tabii ki olayların içinde provokate eden insanlar veya başka problem çıkartan insanlar vardır ama hükümetin ve polisin görevi de bunları bulmaktır. Bizler sokak sanatçıları olarak her zaman sevginin dilini konuştuk. Dünkü performans da aslında bu sevginin dilini ve yaratıcı bir şekilde kendini ifade etmenin yöntemlerini gösterdi. Şu anda dünyanın dört bir tarafında insanlar duruyor.
Ama durarak çok büyük şeyler başarıyorlar. Ben de bu devletin içinde yaşayan bir sokak sanatçısı olarak kendimi görüyorum ve ifade özgürlüğüm dahilinde durarak, performansımı sergileyerek bir İzmirli olarak, İzmirli bir Efe olarak Gündoğdu Meydanı'nda elimde bir ağaçla 24 saat 34 dakika 6 saniye durdum.
Onu soracağım ben de. Şimdi bir anlamda haberde de verdik, bir dünya rekoru bu yani.
Dünya rekoru, evet.
Peki niye 24 saat 34 dakika 6 saniye hiç aralıksız durdun, mola vermedin, ihtiyaç gidermedin?
Neden 24 saat? Benim önümde birkaç tane arkadaşın ismi yazılıydı. Bunlar bu olaylar esnasında ölenler ve şehit olan polis abimizin ismiydi. Bizim için günlerin bir sonu yok. Yani önümüzde yaşayacağımız zaman dilimleri var ama o arkadaşlar için artık yaşayacakları bir gün dahi yok.
Her şey bitti.
Her şey bitti. Benim hayatımdan bir günün gitmesi hiçbir önemi arz etmiyor. Fakat insanların bu olaylarda yaralanması, işte dükkanların yakılması, yıkılması, bunlar çok önemli. Neden 24 saat? 24 saat benim gözümde bir aşılması gereken bir günlük bir süreçti. Neden 34 dakika? İstanbul'a selam olsun. Neden 06 saniye? Ankara'da Kuğulu Park'ta günlerdir sadece ağaçları, çiçekleri savunmaya çalışan gençlere selam olsun. Bu süreçte ben hem Gezi Parkı'nda yer aldım, hem Ankara'da Kuğulu Park'ta olanlarla direkt birebir Ankara'daki sokak sanatçısı arkadaşlarımızla irtibat halindeydim. Çok büyük problemler var. Sokak sanatçıları, normal sanatçılar, bu ülkede sanat yapmaya çalışan insanlar günlerdir bir şeyleri anlatmaya çalışıyor ama kimse duymuyor. Medyada, basında çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Halkın medyaya ve yönetenlere güveni kalmadı. Dün ben performansa çıktığımda insanlar, yaşlı teyzeler gelip kulağıma hayır duaları okudu. Öğrenci arkadaşlar ceplerindeki son parayla, ki gözlemledim, bunu çok iyi biliyorum, su alıp gelip benim yanıma bıraktılar. Bu yüzden 24 saat.
Peki yani Erdal, şimdi bu eylemler Taksim'de başladı, İzmir'de, Kuğulu Park, yani 78 vilayetinde ülkenin gelişti.
Hı hı. Evet, evet, evet.
İzmir'de de en son bu Duran Adam eylemleriyle senin duruşun bir yankı uyandırdı ki pek çok yerde, dünyanın pek çok yerinde destek var bu anlamda.
Evet, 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 evet.
Şunu öğrenmek istiyorum aslında, amaca ulaşılabildi mi? Başka bir deyişle Duran Adam eylemleri amacına ulaşabildi mi ya da diğer eylemle de birleştirsek?
Son olaylar esnasında biz bir şeyi keşfettik. Türk gençliği çok zeki ve mizah unsurunu çok net kullanabilen bir gençlik. Bir şeyin üzerine baskı kurarsanız Bu bir yol arar. Türk gençliği şu ana kadar sadece mizah yolunu ve işte pasif eylemler yolunu seçerek bir şeyler yapmaya çalıştı. İstanbul'daki etkinliği başlatan arkadaş da İzmir'de doğup büyüyen bir arkadaş benim bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bir performans sanatçısı kendisi aynı zamanda. O da bizim gibi bu anlamda daha önceden tecrübeleri olan bir arkadaş. Ama ben o arkadaşın tutuklanmayı veya gözaltına almayı bilerek ve isteyerek oraya çıktığını düşünüyorum. Çünkü Taksim gibi bir alanda ben 24 saat duramazdım gibi geliyor, durdurmazlardı gibi geliyor. İzmir'e sanırım bir özür borcu var hükümetin, devletin. Çünkü o son olaylarda biz Alsancak'ta Yunan döneminde yaşamadığımız olayları yaşadık, gördük. Gençlerimiz, çocuklarımız hepsi sırada ayağından geçirildi. Bunlar kimdir, kim yaptı, kim emir verdi bilmiyorum ama gençlikten, İzmir halkından bence birilerinin özür dilemesi lazım. Bununla ilgili sorumluların ortaya çıkması lazım. Ben dün performansımı gerçekleştirdiğim alanı özellikle seçtim. Tam karşımda Atatürk'ün heykeli vardı ve tam onun arkasında da bir üniversite öğrencisi bayan arkadaşımız 35 dakika bayılarak dövüldü, ayıldı, tekrar dövüldü. Kendisi internette
Peki şunu aslında şimdi sürem çok da amaca ulaşabildi mi bu eylemler Erdal?
bence amaca ulaşmıştır. Zaten o yüzden ben 24 saatte bitirdim. Normalde gün doğumuna kadar orada durabilirdim. Zaten sıkıntılı kısmı, sıcak olan kısmı atlatmıştım. Bence amaca ulaştı. İzmir'den de biz sadece pasif bir eylemle İzmir'in destek olduğunu anlattık. Bizim derdimiz ağaçlar.
Hı hı.
Gezi'deki arkadaşların da derdi ağaçlar. Ben orada 2 gün bulunabildim. Gezi'nin alındığı an, polis kordonundan çıktığı an oradaydım.
Hı hı.
Ben insanları gördüm. O insanların içinde tabii ki başka amaçları isteyenler veya başka amaçlara hizmet edenler vardır ama ben Gezi'yi gördüm. Gördüğüm Gezi'de de sadece ya bırakın bu AVM işini, bırakın bu başka şeyleri. Ya kent, halk, ben İstanbulluyum, Balat'ta büyüdüm. Ya nefes alacak bir yer olsun. Orada bir yeşillik olsun.
Yani kısaca aslında şimdi arkadaşlarım uyarıyorlar süre çok uzuyor diye. Ama demek ki amacımıza ulaştık.
Amacımıza ulaştık. Benim halktan bir isteğim var. Tencere tava eylemleri. Özellikle akşam saatlerinde Alsancak'ta çok keyifli oluyor. Bu da bir pasif eylem biçimidir. Bu da bir ses getiren olaydır. Devam edilsin. Bu sorun olarak gördüğümüz şeyler değişene kadar, çıkıp birileri halktan özür dileyene kadar, sanatçılardan özür dileyene kadar, hedef göstermeyene kadar devam edebilir.
Evet.
Tabii ki içinde şiddet olmadığı sürece.
Olmaması gerekiyor.
İzmirlilere, özellikle bana destek olan herkese, yanında duran Toma ki kendisi İrlandalı, benimle birlikte yaklaşık 8-9 saat Atatürk heykelinin karşısında Cumhuriyet ve demokrasi için durduğunu söyledi. Selam söylüyorum. Umarım bir yerlerde tekrar denk geliriz.
Gider mutlaka.
Erdal, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum böyle bir şans verdiğiniz için.
Ayağına sağlık diyorum.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler. Ne kadar güzel böyle yepyeni bir nesil, ülkemizin geleceğinden umudu kesmiyoruz. Çok teşekkürler bir kez daha.
İstanbul Taksim'de başlayan Duran Adam eylemi ülkenin her yerine sıçradı. Kimisi asker selamıyla, kimisi de üstüne giydiği frakla hükümete karşı durdu.
Efeler Diyarı İzmir'de 24 saati aşkın durma eylemi yapan Erdal Efe ise bir rekora imza attı.
İnsanların durma hakkı vardır. İnsanların kalabalık kitleleri durdurma hakkı da vardır.
İzmirli Duran Adam 24 saatin sonunda bir rekora imza attı.
Cebindeki son parasıyla gidip bana su alan öğrenci arkadaşlarımıza, teyzelere, amcalara teşekkür ediyorum.
Meclise bile giren Duran Adam eylemleri sokaklarda da sürdü. İstanbul'dan İzmir'e, Çanakkale'den Sakarya'ya kadar birçok kentte insanlar öylece durdu. Sessiz protesto sırasında ortaya ilginç görüntüler de çıktı.
İzmir'den de Gezi Parkı'na Duran Efe desteği geldi. Sokak Sanatları Atölyesi'nden bir sanatçı elinde saksı, içindeki minyatür ağaç ve Efe kıyafetiyle Gündoğdu Meydanı'nda dün akşamdan bu yana kıpırdamadan öylece duruyor.
Şu anda 24 saat 34 dakika 06 saniye oldu.
Gezi Parkı eylemi nedeniyle hareketlenen sokaklarda tansiyon düştü. Yurt genelinde dün sakin bir gece hakimdi. Hareketli eylemlerin yerini de Duran Adam eylemi aldı.
İzmir'de Efe kostümüyle Duran Adam eylemine katılan genç hem ilgi hem de destek gördü. Çevredekiler tarafından su verilen ve ayaklarına buzla masaj yapılan eylemci 24 saatin sonunda alandan ayrıldı.
Bizler sevgi çocuklarıyız. Bizim şiddetle işimiz yok. Olabildiğince küfür dilini ortadan kaldırıp sevgi dilini oluşturmaya çalışıyoruz.
Duran Adam Efe'nin yanında toplananlar Türk bayrağı açarak hem eyleme hem de eylemciye destek verdi.
Türkiye'nin birçok kentinde Duran Adam eylemi vardı. Ayakta duran kimi eylemci ders çalıştı, kimi kendi alanında farklı bir rekora imza attı. İşte yurttan Duran Adam manzaraları.
İzmir'de ise bir rekor kırıldı. Protestocu Efe 24 saatten fazla kıpırdamadan durdu.
İstanbul'un kalbinde Erdem'le başlayan Duran Adam yaklaşımı, Duran Adam eylemleri, Duran Adam modası, ne derseniz deyin sevgili izleyiciler. Hemen birkaç saat sonra İzmir'in kalbi Gündoğdu'da Erdal'la devam etmişti biliyorsunuz. O Erdal tam 24 saat 34 dakika boyunca ayakta durdu.
İzmir'de Efe kostümüyle durma eylemi gerçekleştiren tiyatro sanatçısı 24 saatin sonunda eylemini sonlandırdı. İzmir'de Gezi Parkı için Gündoğdu Meydanı'nda durma eylemi yapan Efe kostümü tiyatro sanatçısı 24 saat 34 dakika 06 saniye ayakta duran Erdal isimli tiyatro sanatçısı bu şekilde İstanbul ve Ankara'ya selam gönderdiğini belirterek benim yaptığım performans mücadele edenlere selam olsun dedi.
Yani şu an
Kendimi iyi hissediyorum, zor olan dönem gündüz sıcak olan zamanlar oldu.
tanımadım.
Bizim burada amacımız insanlara sevgi diliyle savaşmadan, dövüşmeden ve şiddet kullanmadan bir şeylerin yapılabileceğini göstermek. Esas Gezi Parkı park olarak işlevine geri dönerse ve o bina yapılmazsa o zaman mutlu olacağız dedi.
Sadece ağaçların dilini, çiçeklerin dilini, kuşların dilini anlayabilse insanlar problem çözülecek. Gezi Parkı'nda insanlar ağaçlara sarıldı. Biber gazı kullanmaya gerek yoktu çünkü biber gazı bir insanlık suçu. Umarım yanlıştan dönülür. Benim yaptığım performans sadece oradaki gençlere, oradaki mücadele eden amcalarımıza, teyzelerimize bir selam olsun diyeydi. İzmir halkına teşekkür ediyorum. Herhangi bir sıkıntım yok. Kendimi iyi hissediyorum. Aslında zor olan dönem gündüz geçen sıcak saatlerde. Çünkü 35-36 derece bir sıcaklık vardı. Şu anda ben sadece sizleri bekletmemek adına normalde gün doğumuna kadar durabilirim. Ama gerek yok. Performans amacına ulaştı. Bizim burada temel amacımız sevgi diliyle insanlara savaşmadan, dövüşmeden, şiddet kullanmadan bir şeylerin yapılabileceğini göstermekti. Bir kişiyle değişir her şey. Buradan günlerce sokaklarda olan ve özgürlük için, barış için mücadele eden sanatçılara selam söylüyorum. Sanatçılar toplumun aynasıdır ve yönlendiren kişilerdir. Umarım bu sanatçılarımız mücadele ettikleri şeyler için yollarına devam ederler.
Siyasetin de gündemine oturdu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sessizlik en büyük eylemdir dedi. Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış ise ana muhalefete gönderme yaptı.
Elinde bir saksı, öylece duran bir Efe. İzmir Gündoğdu Meydanı'nda dün akşamdan beri duruyor.
Duran Adam salgını İzmir'e de sıçradı. Gündoğdu Meydanı'nda 36 derece sıcağın altında durmaya çalışanlar arasında rekora yaklaşanlar da vardı.
İzmir'de hava çok sıcak. Güneşin yakıcı sıcaklığının hissedildiği saatlerde boş olan Gündoğdu Meydanı Duran Adam eylemine sahne oldu.
Kimi 15 dakika durabildi, kimi ise bu eyleme 3 saat dayanabildi. Ancak biri vardı ki o rekora doğru hızla ilerliyor.
Duran Adam eylemine İzmir Gündoğdu Meydanı'ndan da destek var. 16 saatten bu yana 36 derece sıcaklığın altında canlı Efe heykeli duruyor. Bir elinde biber gazı kapsülü var. Diğer elinde de minyatür bir ağaç. İşte onun bu eylemine de İzmirliler eşlik ediyor.
Doktorlar biyonik adam gibisin diyorlar. 10 günde dururum.
Balığa geldim, dondum kaldım.
Meydanda kıpırdamadan durabilmek için Canlı Efe sadece içecek molası veriyor. Eylemi sırasındaysa konuşmamayı tercih ediyor.
Bu bir dünya rekorudur ve şu an hala devam etmektedir. Onun gibi bir sürü var. 6 saat duran oldu, 8 saat duran oldu.
İzmir'de yıllardır günün anlamına göre çeşitli rollere giren Sokak Sanatları Atölyesi sanatçısı kordonda sağlığı el verdiği sürece kıpırdamadan durmaya kararlı görünüyor.
Sevgili seyirciler, İstanbul'da gezi eylemlerine müdahale edilmesini protesto eden bir kişi dün akşam Taksim Meydanı'nda yüzü Atatürk Kültür Merkezi'ne dönük bir şekilde durmaya başladı. Duran Adam eylemi oldu bunun adı ve önce İstanbul'da katılımlar oldu eyleme ve ardından da bu yeni eylem şekli diğer illere de dalga dalga yayıldı.
Başka illerde de ona destek için duranlar vardı. İşte İzmir. Bazıları yolda durdu.
İlgisini çeken bir pasif direniş haberiyle devam ediyoruz bültene. Dün akşam saatlerine doğru bir adam Taksim'in orta yerinde öylece durdu. Hem de saatlerce. İlk başta ne yaptığı anlaşılamasa da sonradan bunun bir pasif direniş olduğu ortaya çıktı. Ve bir anda sosyal medyada duran adam eylemi gündeme oturdu. Kısa sürede o duran adamın etrafı yüzlerce duran adamla doldu. Yalnızca Taksim Meydanı'nda değildi duran adamlar. Bugüne kadar Gezi Parkı eylemleri hangi meydanlarda yapıldıysa duran adamlar yine oradaydı. Altını çiziyoruz, pasif bir direnişle. Fakat ilginçtir ki hiçbir şey yapmadan öylece duran adamları İçişleri Bakanı aksini söylemesine rağmen polis gözaltına aldı.
Tamamen gri renge boyanmış Efe kıyafetli bu kişi de İzmir Gündoğdu Meydanı'nda eyleme destek verenlerin arasındaydı.
Efelik düğünde dernekte havaya barut sıkmak demek değildir. Efeliğin ruhu mertlikten, vatanperverlikten, adil olmaktan, affetmeyi bilmekten, onurlu yaşamaktan, elindeki meziyetle memleketine ve iyi insanlara faydalı işler yapabilmekten geçer. Efelik töresine, efelik ruhuna biat eden herkes Efe'dir. Burası Ege. Kadını da erkeği de Efe.